Merhabalar herkese arkadaşlar. Uzun zamandır e, üzerinde ufak ufak çalışarak birazcık bir şeylere benzetmeye çalıştığım bir video vardı. O da tutunamayanların inceleme, yorum ya da sohbet videosu, artık ne derseniz. E, Tamamen amatör heyecanlarla benim okumaktan korkanlara ya da okuyup da benimle fikirlerini paylaşmak isteyenlere şöyle bir genel, dediğim gibi sohbet ortamı sunabilecek bir video hazırlamak. Çok fazla detaylarına girmeden e, ama yine de genel geçer anlamda birazcık bilgi sahibi olabileceğiniz bir video yapmaya çalışacağım. Umarım amacına ulaşır sonuç olarak. Çok bir iddiası olmayan mütevazi amaçlarda çekilmiş bir video olarak izlerseniz çok sevinirim. E, hakikaten başkaca bir iddiası yok çünkü. Haydi başlayalım. İyi seyirler herkese. Şimdi öncelikle e, birazcık konusundan bahsetmek lazım. Çok basit haliyle tutunamayanlar kendi hayatı içerisinde savrulup giden, kaybolmuş olan bir Turgut Özben karakteri var. Küçük burjuva dünyası içerisinde pek çok şey kendi içerisine baktığınızda özümsemiş gibi görünüyor. O dalga ya da akış olan hayat içerisinde kaptırmış gidiyor. Fakat çok eski ve yakın arkadaşı Selim'in arkasında bir mektup bırakıp intihar etmesiyle beraber bütün o sorgulamadığı, bir parçası olduğunu düşündüğü hayat tabii ki dangır dungur yuvarlanmaya, alt üst olmaya başlıyor. Ve Selim'in geride bıraktığı işte yazı parçaları, arkasına bıraktığı insanlar, bazıları birbirini tanıyan, bazıları tanımayan, bazı notlar, şiirler, bazı ilişkiler ağı, bunların peşine düştükçe çok mutsuz bir Turgut Özben ortaya çıkmaya başlıyor. Selim'i aslında hayatını sorgulayıp kovalarken diğer yandan kendi hayatını ya da bütün bir küçük burjuva hayatını, oradan sistemi ve memleketi eleştirmeye başlayan aslında bir Oğuz Atay çıkıyor karşımıza. Hem Selim'de hem Turgut Özben'de Oğuz Atay'ı ben gördüğümü hissediyorum. Tek bir karakter üzerinden kendisinin görüşlerini yansıtmıştır diyemiyorum. Bütün bir romana ya da bütün bir yazın hayatına hakim olan zıtlıklar duygusu ve hiçbir görüşün, e, bu sadece hani siyasi ve ideolojik olarak da öyle ama sadece onunla sınırlandıramayız bence. Bilim alanında, siyasette, işte dilde bütün tercihleri bir araya getirildiğinde her zaman birinin diğerine üstün gelmesiyle ilgili bir kaygısı olmuş ya da özellikle hiçbirini bir diğerine üstün bırakmak istememiş. Sürekli bunların karşı karşıya getirildiği ama hiçbiri adına hakemlik yapılmadığı bir üslup karşımıza çıkıyor.
Diğer taraftan bu karşıtlıklar ve birbiriyle çatışmalar da bizi tabii ki kaçınılmaz olarak ironiye ve mizaha getiriyor. Ama tutunamayanlarda bu mizah duygusu birazcık e, nasıl söyleyeyim, çok su götürecek bir konu. Öyle söyleyebilirim size. Birincisi, e, tutunamayanların ilk çıktığı dönemden itibaren hem olumlu anlamda hem de olumsuz anlamda çok fazla insanların dile getirdiği bu mizah konusu aslında Oğuz Atay'ın çok da fazla hoşuna gitmiş diyemeyiz. Hatta e, bir mizah yazarı olarak anılmaktan da rahatsız olduğunu dile getirdiği röportajları var. Ha bunda o dönem belki de mizah yazarı olarak adlandırılmasındaki kötü anlamın ya da kötü tırnak içerisindeki niyetin de etkisi olmuş diyebiliriz. Yani kendisine ithaf edilen bu mizahçılık e, tanımlamasındaki sıfatındaki kötü niyeti belki de sezdiği için bundan rahatsız olmuş diyebiliriz. Bilemiyoruz. Fakat hani zaten genel olarak da herhangi bir şey olma kaygısı bence birazcık da burada yine kendini gösteriyor. Yani şöyle bir şey var. Bunu Nurdan Gürbilek çok iyi özetlemiş. Ben de direkt ondan alıntılayacağım. Tabii birebir kelimeleriyle anımsayamıyorum ama genel olarak anlatmak istediğini aktarmaya çalışacağım. Aslında çok basit bir şeyin peşinde koşuyor diyor Oğuz Atay. Acı anlatılabilir mi? Anlatılabilir mi? Birincisi, ikincisi bu acı anlatılı, anlatılmaya çalışılırken e, dile düşmeden, alay edilecek hale gelmeden, acite olmadan ya da çok avam sokak dille söylemek gerekirse maymun olmadan bunu yapabilmek mümkün mü? Asıl mesele bu aslında burada. Yani çünkü akıl çok önemli Oğuz Atay'da ama tek başına yetersiz, asla mesela duygular önemsiz falan değil. Yani burada o yüzden bu kaygısını akılda iyi tutmanız lazım. Yani bunu da hissettirmek istiyor Oğuz Atay. Yani duygularını insanlara anlatmak istiyor. Acısını anlamanız lazım. Yani Selim'i kaybetmenin acısını anlamanız lazım. Selim olmanın acısını anlamanız lazım. Selim olamamanın da acısını anlamanız lazım. Ama ne Selim'e ne Turgut'a acımamanız lazım. İşte bunu yapabilmek mümkün mü? Bütün bir romanın içerisinde bu işte ironinin ya da mizahın yer yer dengeleyici unsur ya da kontrol noktası gibi sürekli böyle bir devreye giriyor olmasının belki de birinci sebeplerinden biri bu. Zaten hani Oğuz Atay'ın bunu gayet bilinçli olarak yaptığının farkındayız, yani görüyoruz kitabı okuduğumuz zaman. Şöyle bir e, geçen cümle var içerisinde. Alay nerede başlar, nerede biter, kim bilebilir? Bilinebilir mi? Belki sezilebilir. Sezilebilir mi?
Sü- <laughs> Sürekli bu kendi içerisindeki tartışmayı, kafa seslerini, iç seslerini, çatışmaları çok böyle gayet bilinçli bir şekilde bence oturtmuş yani. Onun dışında eleştiriler demişken şunu söylemek lazım. Çıktığı dönemde bilenler zaten e, araştıranlar biliyordur. Tutunamayanlar öyle büyük e, heyecanlarla falan karşılanmıyor yani hani edebiyat çevrelerinde. Aksine çok büyük eleştirilerle karşılaşıyor. Yani hem sağ hem sol çevrelerde birazcık böyle hani sağ mıdır sol mudur o çevreler çok tartışılır konular tabii ama dönem dinamikleri içerisinde düşündüğünüz zaman yetmiş birde yetmiş ikide basıldı çıktığı zaman roman herkesten dayak yiyor tabiri caizse. Çünkü hem eskiye dair çok fazla eleştirisi var Oğuz Atay'ın. Yani sırtını eskiye dayamış bir roman ya da bir yazar değil. Ama diğer yandan Türkiye'nin Cumhuriyet'le beraber ortaya koymaya çalıştığı modernleşme projesinin de gerçekten çuvalladığını söylüyor. Bunu söylediği zaman iki tarafla da ilgili kendi gördüğü eksiklikleri çok böyle çat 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 söylediği zaman doğal olarak tabii ki herkesten birden tepki görüyor. İkinci bir eleştirilme noktası, yani eleştirilerin yoğunlaştığı nokta e, tutunamayanlar hani böyle metinler arası geçiş denir ya, burada neredeyse bütün türlerin örneklerini gördüğünüz çok fazla içerisinde yüklemenin olduğu, yani entelektüel anlamda evet ama metinsel anlamda da çok fazla yüklemenin olduğu bir roman. Ee, öyle olduğu zaman da işte aklına gelen her şeyi yazmış diyen, ne bulduysa içine sokuşturmuş diyen, bütünlük sorunu vardır diyen, e, bu minvalde bir sürü eleştiri getiren insan olmuş, eleştirmen olmuş. Sahip çıkanlar çok az. Berna Moran birazcık anlıyor, e, yani destekliyor ama hani kendi dönemi içerisinde aslında en fazla desteği yanlış bilmiyorsam Murat Belge'den görüyor. O dönem için konuşacak olursak. Ama e, okurlar tarafından yani öldüğü zamana kadar yazdığı eserleriyle bir destek ve ilgi var Oğuz Atay'a. Yani hani bunu edebiyat çevreleri ve eleştirmenler ekseninde bunun böyle karşılandığını bilin. Dille ilgili de çok fazla şey görüyorsunuz. E, eleştirdiği kafasına tak, takılan noktaları paylaştığını görüyorsunuz Oğuz Atay'ın. Örneğin e, eski dili Osmanlı Türkçesini de beğenmiyor. Eski buluyor yani hani yetersiz buluyor. Ama yeni Türkçenin, İnkılap Türkçesinin de birazcık yapay olduğunu düşünüyor. Yani bu öz Türkçeleştirme çabalarının işte Kemalizm inkılaplarıyla beraber bir proje olarak getirilen yeni dilin yapaylığını da çok fazla eleştiriyor. Yani aslında tutunamayanları bence bu kadar özel yapan şey işte o dönem işte Cumhuriyet romanı dönemi ya da işte köy romanları e, milli mücadele romanları, bunların üzerine giden bir süreç içerisinde düşündüğünüzde yani birazcık dan diye düşmüş. Yani hani e, insanların localaştığı bir takım işte belli başlı gruplar etrafında toplandığı bir ortamda hiçbirine benzemeyen ve hepsini birden eleştiren bir adam çıkıyor. Gayet ilginç tepkilerle karşılaşıyor tabii böyle olunca da. Yani bunlar tabii çok <laughs> detaylarına girersek herhalde işin içinde çıkamayız. Özellikle benim vurgulamak istediğim başlıklar bunlar oldu e, metin yapısıyla alakalı olarak. Atay'ın öldüğünde üzerinde çalıştığı ve yarım kalan bir projesi var arkadaşlar. Üç ciltlik bir proje olarak tasarlanan Türkiye'nin Ruhu romanı. Maalesef ki yarım kaldı. Fakat e, keşke olsaydı, çok isterdim ben tabii kendi adıma ama tutunamayanları işte gerek topluma getirdiği eleştiriler, gerek bürokrasiye getirdiği eleştiriler, e, gerek siyasi ideolojilere getirdiği eleştiriler, yakın tarihe getirdiği eleştiriler gibi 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 doneler açısından düşündüğümüzde de bir anlamda aslında bence Türkiye'nin ruhu olarak okuyabiliriz. Yani ben bir okur olarak bundan kendi adıma hiçbir sakınca görmüyorum. Çünkü çok böyle hani e, hem nalına hem mıhına diyebilirim. Nokta atışı tespitler diyebilirim. Söylediği şeyler gerçekten bizi bize anlatıyor yani. Hani zaten sorduğunda o başka bir röportajında insana anlatmak gibi basit bir derdim var diyor. Belki bunu mütevazilikle, belki yine o her zamanki ironi yeteneğiyle söylüyor. Bilemiyorum tabii ama e, basit midir insana anlatmak? Çok basittir. Zor mudur? Çok zordur. Burada da aslında yapılan <laughs> şey aynı. Çok basit bir şey var ortada. Ölen bir adam var. O adamın arkasında bıraktığı mektupla beraber sırlarının peşinde koşan biri var. Çok geç kalınmışlık duygusu var. Çok geç aslında her şey için, yani olan olmuş, biten bitmiş. Çok basit bir dostluk, arkadaşlık ve kurmaca biyografi anlatısı. Ama öbür taraftan baktığınızda işte çok zor bütün bunları anlatabilmek, acıma duygusu uyandırmadan o acıyı yaşatabilmek ve belki de Selim üzerinden bütün bir ülkeye sitem etmek. Yani çünkü Turgut'un sitemi de çok fazla Selim'e, görüyorsunuz zaten bunu roman içerisinde, ama genel olarak yani memlekete de sitemi çok fazla. İşte bir noktadan çıkıp pek çok fazla noktaya gidiyor bu roman. Yani hani alıp okuduğunuzda bir kere de anlaşılmayacak, ikinci kere okuduğunuzda belki hiç anlaşılmayacak bir roman. Tekrar tekrar okuyup çıkarılabilecek dersler olduğunu söyleyebilirim. Son olarak şunu söylemek isterim. Zor mudur, kolay mıdır meselesi. E şimdi Oğuz Atay çok erken yaşta yazmamış Tutunamayanları. Ve yazdığı dönemde belli bir kültürel, entelektüel birikimle yazmış arkadaşlar. Sadece edebiyatta değil, işte siyasette, sosyolojide, felsefede, edebiyatta da elbette ki ve bilimde, kendi alanında matematikte kendini yetiştirip belli bir noktaya geldikten sonra yazmış. Dolayısıyla evet, belli bir birikim istiyor olabilir. Fakat Salt metinsel zorluk anlamında bakıyorsanız bu noktaya, dün bugün yarın Selim'in hayatını anlatan o şiirdeki mısra çözümlemeleri ve meşhur e, noktalama işaretsiz on beşinci bölüm dışında bence sadece metin anlamında zorlayıcı bir kitap değil. Ben böyle olduğunu düşünüyorum. Ama e, pek postmodern romana ya da değişik metinlere de çok aşina değilseniz kafadan tutunamayanlarla girmek bu işe çok da mantıklı olmayabilir. O zaman evet, belki biraz zorlayabilir. Bir dönem girişip başarısız olduysanız başka bir şeyler okuyup okuyup zamanla kendinizi geliştirdikten sonra tekrar denediğinizde daha da kolay gelebilir. Bunu da unutmayın. Belki siz de o birikime birazcık yaklaşmışsınızdır. Yani o farkı hissedeceksinizdir okuyunca. Bu kadar arkadaşlar bugün size bu söylemek istediklerim. Tekrar söylüyorum, yani bunu bir videoda aldık, tutunamayanların incelemesi yaptık diye bir şey söylememiz mümkün değil ama umarım ki kafanızda bir şeyler oluşması adına ya da size eğer okumadıysanız cesaret vermek adına faydalı video olmuştur. Lütfen benimle görüşlerinizi, varsa sunmak istediğiniz katkıları, eleştirilerinizi paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.